Sesim geliyor mu? Evet, Dilek Kurt'tan 2 adet civciv hediye. Dilek Kurt'tan 2 adet civciv hediye. Kaç para kardeşim? 100. 100 lira geldi civcivlere. 500 lira geldi Halit Efe. 600 Nurettin Akkaya. 800. 850 geldi. 850 geldi İsmail Durak abinin oğlundan. 850. 850 satıyorum. Sattım. Yaşar, şu unumu ya al ya bir daha satarım. Abi şu unu indir. Evet, 25 kilogram buğday. Yeğenim civcivlere buğday alacak mı? 25 kilo buğday Yaşar Gökdemir 500. 600 geldi. 700 geldi Abdullah. 800 Yaşar Gökdemir. Halit Demirel kaç diyecek? 800 dedi. 900 dedi Halit Demirel. 25 kilo buğday. 25 kilo buğday. 900. 1000 lira geldi Engin Gökdemir. Engin Gökdemir 1000 lira. Tavuklarına alacak. 25 kilogram buğday satıyorum 1000 lira. Sattım. Abi al abi. Al abi. Evet, yalama taşı 1000 lira Selahattin Köse. Selahattin Köse 1000 lira. Yalama taşı. Satıyorum. 1100 Müjdat Korkmaz. 1100 Müjdat Korkmaz. Yalama taşı. Satıyorum. Saat. Evet. 5 kilogram pirinç, yanından zeytinyağı. 2,5 litre zeytinyağı 800 lira. 1000 lira Ömer Yıldız. 1200. 1500 Doktor Umut Çoban. 1600.
2000 lira Umut Çoban. Evet, zeytinyağı 2,5 litre, yanında pirinç. 2000 lira Umut Çoban. Satıyorum. Sattım. Evet, 12 kilogram soğan ve patates karışık. 12 kilogram. Kanka al onları satanla bak. Evet, 12 kilogram soğan ve patates. 12 kilogram soğan ve patates. Soğan 500 lira geldi İsmail abiden.
400.
Evet, maske İsmail abiden 500 lira geldi. Satıyorum. Soğan ve patates. Sattım. Evet. 10 paket makarna, yanında 2,5 litre zeytinyağı. Abdullah Dönmez'den 1000 lira. Makarna ve zeytinyağı. Nerede lan? 1200 Gültekin Şen. Evet, 1200 lira Gültekin Şen. 1200 lira Gültekin Şen. 1200 satıyorum. Sattım. 11 kilo toz şeker. 11 kilogram toz şeker.
1000 lira.
1000 lira Resul Demirel. 1100 kimdi abi? İlhan Korkmaz. 1200. Evet, yolu bir açabilir miyiz arkadaşlar? 1400. 1500 Selahattin Köse, 1600, 1700 oldu.
1800'den.
1800. 1800 Resul Demirel. Toz şeker 11 kilo 1800 satıyorum. Sattım.